Allah ömürler versin. Allah ömürler versin. Hünkârım.
Paşa, hadiseler bizi zor vadilere sürüklüyor.
Doğrudur hünkârım. Bu İngilizler bugüne kadar hep bizimle uğraştılar. Bizim bu hale düşmemizin baş müsebbibi İngilizlerdir. Sizi anlıyorum hünkârım. Güçlenmişken onlara bir darbe vurmak istiyorsunuz. Ama
Durmayacağız paşa. Eğer biz durursak bizden sonra yürüyen olmayacak. Bu milleti atalete sürüklemek isterler. Lüzum olunca harp etmesin isterler. İşte bu sebeple sizden isteğimiz Hicaz demiryolunu Yemen'e nasıl uzatabiliriz bunu çalışmanız.
emredersiniz.
Akabe meselesi ortada paşa. Mabeynde konuşur konuşmaz dışarıya sızdı. Bu sebeple bu işi sadece size veriyorum. Yalnızca siz çalışacaksınız.
Emriniz olur hünkârım.
Gizli evraklar burada paşa. Tren yolu Yemen'e nasıl uzatılacak? Bunu niçin yapmak istiyoruz? Hepsi burada yazılı.
Emredersiniz.